Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Ne yemeği yapıyorsun hanım bugün? Hamsi var.
Bugün
Patates.
Patatesli hamsi fırında yapacağız inşallah.
İnşallah. Aynı tavuk gibi değil mi?
<laughs> Tavuk gibi ama tavuk değil.
İşte yani aynı malzemeyle tavuk da oluyor değil mi? Öyle değil mi?
Yani tavuklu patates de olur.
Patatesli tavuklu.
Bu da hamsili güzel.
Fırında. Çok severim öyle de.
Kılçıklarını alacağız. Patatesimizi hazırladıktan sonra bu
Kılçıklı pişirmiştik ya. Rima Rima kardeşimiz şeyde.
kılçıklı pişirmedik o.
Demişti kılçıklarını alın. Yok, normal tavada da biz onlar alıyormuş Azerbaycan'da.
Ha, o normal tavasını. Evet.
Normal tavada biz almıyoruz. Türkiye'de hiç kimsenin aldığını zannetmiyorum. Hatta kafalarıyla beraber pişirenler var. Balık olsun, hamsi. Biz kafalarını atıyoruz.
Yani tavasını hiç almadık da alsan da olur tabii ki.
Kılçıklarını da yerken atıyoruz.
Ama biz hiç almadık.
Yok, hamsi tavada kılçık yani bizim kültürde yok.
Evet.
Şey yapmıyoruz. Ama böyle yemeğin içinde oldu mu kılçıklı yapmıyoruz.
Tabii ki şimdi patatesle yemeğini yaptık mı onu patatesten ayırıp içine ayırması zor olur. Onun çünkü soğanlı, maydanozlu, isteyen tabii istediğin baharatı da katabilirsin. Öyle yapacağız. Onun içinden alınıp içi kılçığı ayrılmaz, zor olur. Onu alıp da yaparız ama tavasını hiç alıp yapmadık.
Evet.
Yapsan da olmaz mı? Olur ama bence hamsinin yani bize göre tavasının güzel olmaz gibi geliyor bana. Çünkü onu bozmadan aldın mı açılır böyle bütün kızarttın mı ya alıştığımız için öyle geliyor bize.
Tabii. Öyle daha zor olur yani.
Yemesi öyle kolay, hazır olarak yersin ama
Ama hamsi buğulaması olsa belki olur. Yine fırında falan böyle hafif. Nasıl soğanla mı yapılıyor?
soğanla, maydanozla sade hamsiyi de fırında yaparsın yine. Ama onu da biz almadık yani. Onu da alsan olur. Aslında onu alsan o güzel olur.
İşte onda olabilir yani.
Onu da almadan yaparız sade olduğunu. Onu da alınsa olur, güzel olur. Hepten de yiyenlere hazır yemek olmasın. Biraz da uğraşsın yiyenler.
Yemek yapan aşçı zorluğu hep o çekmesin, değil mi?
Aynen, biraz da yiyen çeksin de.
Bunu bu fırında mı dışarıda mı yapacak?
Dışarıda yapmayı düşünüyorum ama
Niye burada?
burada yaparız belki de dışarıda. Dışarının tepsisine ekmek koydum büyük. Bunu ufak tepsiyle yapacağım ya. Bunu burada yaparız. Ekmek kabarırsa onu dışarıda pişirir.
Ekmek mi?
Ekmek koydum tepsiye. O da pişecek. Burası yanıyor. Onu mecbur dışarıda pişireceğiz. Onun için bunu burada pişir. Ben burada kalın bir odun koydum. Dışarıda pişirip diye bunu.
İnce odun yanlarına koyuldu mu olur ya.
Yine ya dışarıda ya burada duruma göre bakacağız. Önce bir hazırlayalım da. Kılçıkları da bunu alarak bunları bir suya koyayım da.
Burada bir çiçek var. Nedir o?
Onu dikeceğim.
Nedir o? Karayın şey.
Bilmiyorum ki, yani öyle çiçek işte pazardan almıştım.
Ev çiçeği. Evde mi?
Evde.
Salon çiçeği. Acaba ismi nedir?
Vallahi ismini bilmiyorum. Çiçeği ilk kez dikeceğim. Böyle iş yerlerinde falan gördüm ama.
Manolya. Manolya'ya benziyor yaprağı ama evde manolya olur mu işte o?
Bunlar iş yerlerinde var. Evlerde var. Gördüm yani. İsmini falan bilmiyorum.
Hamsilerimizin kılçığı alındı arkadaşlar. Soba yanmıyor sanki.
O sobada kalan odun var ya. Yavaş yanar, hızlı yanmaz.
Malzemeleri bunlar değil mi? Patates, soğan,
Hamsi.
hamsi, sıvı yağ. Bunlar ne?
Onlar pul biber, kırmızı biber, kekik.
Bunu buraya şey yapayım mı? Oradan mı yapacağım?
Fark etmez, orada da olabilir.
Hamsileri üzerine koyuluyor değil mi?
Hamsileri altının üstüne düzeceğim.
Ha, öyle mi?
Evet. Hamsimiz tuzlu, bunun da tuzunu atayım.
Hamsi tuzlu muydu?
Hamsi tuzlu. Az maydanozunu da alayım, maydanoz.
Maydanoz da mı katacağım?
Maydanoz da koyacağım.
Maydanozsuz olmazdı zaten, onu unutmuştum. O zaman say bir daha malzemeleri.
Unutmamıştım.
Nasıl?
Savaşta dedim ya maydanoz falan.
Ha, dedin mi?
Da şimdi buraya almaya unutmuşum.
Hamsi, soğan, patates, sıvı yağ, maydanoz, öbürü neydi? Baharatlar.
Pul biber, kırmızı biber, kekik.
Evet arkadaşlar, malzemeleri bunlar.
Üstüne de limon koyacağız, en üstüne basacağız.
Tabii biz kültürümüzü anlatıyoruz. Onun için Sadece böyle yemek tarifi değil, yemeği yaparken malzemelerini de biraz anlatıyoruz. Kanalımız Karadeniz kültürü, Anadolu kültürü, Türk kültürü, hepsini elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Böyle tek kat sereceğim.
Tek kat altına üstüne düzeceğiz. Bunun için önümde olmaması lazım.
Evet. Alt kat hamsimiz yüzmesi bitti.
Evet, üstünün kaplamasını da yapıyoruz. İyi, tam yetti değil mi? Ne güzel.
Birkaç tane daha olsa bu kenarlarına güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Biraz daha böyle 2-3 tane daha olsaydı tam güzel olurdu ama o zaten piştikçe açılıyor.
Karadeniz dağlarını duman aldı arkadaşlar. Sis kapladı köyümüzü. Yavaş yavaş geliyor. Üzerine limon mu koyuyor?
Limon keseceğim şimdi. Üstüne yağını da dökeceğim. Tamam o zaman. Önce yağını dökeyim. Sonra limonunu keseyim.
Maydanozu üstüne atsaydım biraz da.
Maydanoz üstte yanar.
Yanar mı?
Yanar.
Tabii ben anlamam, sen şey yaparsın.
Maydanoz hemen pişer, yanar üstünde.
Evet, fırına gidiyor arkadaşlar.
Probu attın mı sen?
Dedim, koymuşum orada. Tahmini ne kadar da olur hanım? Çok acıktım bayağı.
30-35 dakikaya pişmesi lazım.
Hayırlısı inşallah.
Pişene kadar bekleyeceğiz o zaman sırası.
Evet. Evet arkadaşlar, bir bakalım. Oo, neredeyse olmak üzere hanım.
Evet. Yavaş yavaş olmaya hazırlanayım.
Oo, ey mübarek. Evet arkadaşlar. Hamsimiz tamamdır. Pikelimiz de gidiyor. Ekmeğimiz fırına.
Şöyle bir bakalım.
Tabağa koysaydım. Şunu.
Evet, çok güzel pişmiş.
Evet. Her şey güzel. Eline sağlık hanım.
Afiyet olsun.
Tabağa mı koyayım?
Aha.
Hı. Böyle tepside yeseydik biraz soğusaydı.
Tabakta daha çabuk soğur.
Soğur değil mi?
Hı hı. Aynen.
Mübarek. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.